Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün on iki Ekim Salı, Philadelphia Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün yedi koşulu bir program almışlar ama bayağı kalabalık bir program var arkadaşlar. Yani bir de pistin çamur olduğunu düşünüyoruz. Çünkü neden diyeceksiniz? Bir tane çim yarış iptal oldu, kuma alındı. Yani yağmurlu zaten Philadelphia genelde yağmurlu mevsimin çok bol olduğu bir yer. Zaten e, filmlerde de görüyorsunuz. Rocky'nin memleketi işte e, Philadelphia'da. Ama e, güzel safkanların var. E, ikramiyeler düşük biraz ama yine çekişmeli olacak. Son koşuda bir yedinci koşuda da bir açık yarış mevcut. E, herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. E, bugünkü yarış programının açılışını yapalım. Oranların çoğu kapalıydı. Bakalım eğer şansımıza açıldılarsa e, en azından sizlere onları da e, göstermeye çalışacağım. Birinci koşudan itibaren başlıyoruz. Bol kazançlar dileğimizi tekrardan sunalım. Hemen şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik kum mesafesini bakalım. Şurada on beş safkan gözüküyor ama altı ve on üç numaralı safkanların yarıştan çıktığını görüyoruz. Bir oranlara bakalım. Burası açıldı mı? Evet, burası açıldı galiba. dokuz Holiday Rate. Bakalım kontrolümüzü yapalım. dokuz. Evet, doğru yerdeyiz. Arkadaşlar dokuz nolu safkan iki yetmiş beş orana sahip. on nolu safkan dört lira. on beş nolu safkan burada üç buçuk lira veren var. dört lira veren var. beş lira veren var. Yani değişik değişik oranlar vermişler. üç nolu safkan beş lira. dört nolu safkan sekiz lira. on iki nolu safkan on dört lira. on bir nolu safkan on dört lira. bir nolu safkan on dört lira. iki nolu safkan on altı lira. beş nolu safkan on sekiz lira. sekiz nolu safkan yirmi lira. yedi ve on dörtte otuz üç lira ve kırk lira gibi oranlara sahip. E, buradaki oranlar şu şekilde gözüküyor. Hemen e, programa geldiğimiz zaman bu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızda e, bayağı bir kalabalık hem de sürprize müsait bir yarış. Görüyorsunuz en yüksek handikapın altmış olduğu bir yarış programı. Ben burada on beş nolu Rolala, bu Fat Beast temsilcisi Charlie Marquez'e start alan safkan iki yarış koşmuş. En azından ilk yarışını kazanıp ikinci yarışında dördüncü ayrılan bu safkan. Bana göre de bu yarışı kazanması en normal sonuç olur. Benim eğer risk almak istiyorsanız e, Ganyan da bayağı iyi. on iki otuz gibi yüksek bir orana sahip. Yurt dışında şu anda A G F'lerde yani yurt dışı oranlarında üçüncü sırada olan bir isim. Ama bu Fat Beast sayıları bence iyi. Üstündeki Charlie Marquez de iyi bir jockey. Yani en azından bir on beşten bir şans denilebilir. Ben bu safkanı tek olarak size önereceğim. Ama illa da rakip arıyorsanız bahis yönünden oyun oynayanlar oluyor. Çünkü burada büyük ihtimalle e, sıralı beşli bahis de olabilir. Vardır büyük ihtimalle böyle programa koyuyorlar. E, on nolu Ban Queen, bu Shakla Ford temsilcisi Jorge Gonzalez'le dokuz nolu Holiday Raid, yurt dışının favori ismi olan bu Escalator temsilcisi Ruben Silvera ile son yarışını kazanmış bir isim. üç nolu Core West Indy, bir Mina Shaft temsilcisi Dexter Haddock'la start alan safkan'da en azından totosu fena değil. Bir de on bir nolu Basa Time, bir tonalist temsilcisi yine iyi orijiniyle start alacak olan Courtney Gilardo ile start alacak olan safkan'da e, öncelikle şans verdiğim isimler. Ama on beşin ben tek tutuyorum. Rakip işte e, ikili bahis veya diğer bahis oyunları içinde on dokuz, üç, on bir olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar.
Günün altılı ganyan ayağına geçelim. Yani ikinci koşu saat yirmi bir kırk yedide başlayacak. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik yine kum yarışı. Bir nolu safkanın çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara bir bakalım. Burası açıldı mı açılmadı. Çünkü iki tane yarış açılmıştı. Bu e, bakalım belki bu da açılmış olabilir. Hele o iptal edilen çim yarışı hiç gözükmüyordu. Hatta üç dört yerden yarış oranı yoktu. Neyse bakalım belki burada şansımız açılabilir. Çünkü yarış saati yaklaşıyor. Evet, bu da açılmış. Bu da güzel. üç nolu safkan üç buçuk lira. dokuz nolu safkan üç buçuk lira. sekiz nolu safkan dört buçuk lira. bir nolu safkan beş buçuk lira. beş nolu safkan yedi lira. altı nolu safkan sekiz lira. yedi nolu safkan dokuz lira. dört nolu safkan on iki lira. on nolu safkan on dört lira ve iki nolu safkan da yirmi beş lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geldik. Arkadaşlar benim buradaki sıralama şu şekilde olacak. Ben dokuz nolu Publius Cyrus, bir kendi right temsilcisi, kendi Carmouche'la start alan safkan iyi jokeydi. Şu anda görüyorsunuz. Kendi Carmouche'yi hemen hemen bütün eyalet bölgelerde görüyoruz. Yani başarılı bir jokey. E, safkanın genel görüntüsü de oldukça iyi. Bence kazanana en yakın isim olarak çıktı dokuz nolu Publius Cyrus. Bir nolu, evet bir nolu safkanı işaretlemiştik. Bir nolu safkan yarıştan çıktı. Ben hemen karalıyorum. Biri yazmıştık çünkü. İkinci sırada. Daha sonra üç nolu Thunder Shock, bir Super Saver temsilcisi Ruben Silver arasında tanınan safkan da şu anda favori konumda olan bir isim. E, yedi nolu <clears throat> Star Singh, bir Verrazano temsilcisi Jeremy Lapride arasında tanınan safkan da en azından performansı bayağı iyi durumda. E, şu anda gördüğünüz gibi sürpriz konumda olan bir isim, yüzde yedilik orana sahip. Ve sekiz nolu Superfly Over, bir Ghost Zapper temsilcisi Michel Sanchez'le start alan safkanda yine önlerde şans verdiğim diğer isim. dokuz, üç, yedi, sekiz bu dört safkan ön planda tuttuğum isim. Ama altı nolu Koan, bu Zenzatiola temsilcisi Jorge Vargas Junior'la en azından safkanın genel görüntüsü bayağı iyi. Bir de beş nolu Colonel Juan, bir Colonel John temsilcisi Luis Rivera ile start alan safkanda yine önlerde şans verdiğim diğer isim. Ama dokuz, üç, yedi, sekiz önce, altı, beşte daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Ama zor bir koşu. Zaten oyunun genellemesine baktığınız zaman zor koşu. Evet arkadaşlar, bu yarış çimden kuma alınmıştı. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metre kum değişen pisti e, kum oldu. bir, iki, altı, dokuz, on bir, on üç nolu safkanlar çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane safkanın yarıştan çıktığını görüyoruz. Yani yedi safkan e, kaldı burada. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Oranlar inşallah açılmıştır. Burası kapalıydı çünkü. Sadece orası değil yani birkaç yarış kapalıydı. Ama şansımıza belki açılmış olabilir. Evet bakalım. Evet açılmış, şansımız varmış.
üç nolu safkan iki lira orana sahip. yedi nolu safkan iki lira. sekiz nolu safkan üç buçuk lira. beş nolu safkan dört lira. on iki nolu safkan on iki lira. dört nolu safkan on iki lira. on nolu safkan yirmi beş lira gibi orana sahip. Burada gördüğünüz gibi çıkan atlar burada yazıyor. Hemen e, programa geçelim. Arkadaşlar benim de e, favori sırasında üç nolu Stonegate vardı. Bu partner temsilcisi Frankie Pennington'da yurt dışında da favori çıktı. Vallahi ilginç, iyi denk getirmişiz. <laughs> sekiz nolu Decology, bir Point of Entry temsilcisi, yine iyi bir orijine sahip Paco Lopez gibi usta jokeri start Safkan'da şu anda gördüğünüz gibi standart gidiyor. Hep üç. Ne aşağı ne yukarı. üç gidiyor. Bakalım bugün üçü bozacak mı? Vallahi sabırsızlıkla bekliyoruz. <laughs> Merak ediyoruz. Bu sekiz nolu safkan ama iyi bir safkan, iyi bir orijine sahip. Onu da belirteyim arkadaşlar. Daha sonra yedi nolu One Two Kid. Bir Temple City temsilcisi Ruben Silvera start alan safkan da yine standart gidiyor bu da. Son üç yarışta üç tane ikincilik ayrılmış bir isim. Yani demek ki bu, burada bayağı istikrar e, var. Daha sonra da on üç nolu, eyvah on üçte çıkmış. E, iyi ki bir at bulduk yani. on üçü de karalıyoruz arkadaşlar. on üçü de yazmıştık. E, üç sekiz yedi kaldı o zaman ön planda. Ama e, bir üç safkan da ilave edebilirseniz e, onu önereceğim. Bunlardan birisi altı altı da çıkmış. Evet. Yazdığımız atlar çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani canlı canlı altı da çıkardık. iki vardı. iki de çıkmış. Vallahi benim önerdiğim safkanlar hep çıkıyor arkadaşlar. E, beş kaldı geriye. E, beş koşuyormuş Allah'tan. E, beş nolu Mongolian Hero. Bu Mignas Luta temsilcisi Abner Adana'da yazıp bayağı bir şekilde geçelim. O zaman ne yapacağız? üç, sekiz, yedi, beş yazacağız arkadaşlar. dört safkan kaldı. Çünkü üç tane yazmış olduğum safkanlar maalesef yarıştan çıkmışlar. Az önce yoktu bunlar, koşuyorlardı. Şimdi demek ki e, ilgileri yarıştan çıkardı. üç, sekiz, yedi, beş arkadaşlar. Bu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağındaki benim sıralama olacak. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldik. Bakalım inşallah burada da bizim yazdığımızlar çıkarsa yandık diyeceğiz. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında beş, altı, on bir, on beş, on altı nolu safkanlar yarıştan çıkmış. En azından benim safkan çıkmamış. Bunu gördük. Evet, buraya da bir tıklayalım. Evet, burada da bir nolu safkan favori olmuş. İlginç. Az önce favori değildi çünkü burası verilmişti az önce. Ama favori de dört lira orandan başlıyor. E, dört lira orandan bir nolu safkan dört lira, sekiz nolu safkan altı lira, iki nolu safkan yedi buçuk lira, on iki nolu safkan sekiz lira, üç nolu safkan dokuz lira, dokuz nolu safkan on lira, yedi nolu safkan on iki lira, dört nolu safkan on iki lira, on dört nolu safkan on altı lira. Bu artık kaç numaraysa Don't Regel bu yirmi sekiz lira orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Ben burada bir nolu Wild to Shy, bir White of Charge temsilcisi Paco Lopez'e start alan safkan üç yarış koşmuş. En azından ilk, ilk yarışında ikinci, arkasından birinci, sonra da üçüncülük. Bana göre çok e, iyi bir e, sıralama.
Bu safkanın ben kazanmasını bekliyorum. Ben bu safkana bugün güveneceğim artık. Mecburiyetten dolayı e, banko olarak tutuyorum arkadaşlar. Bir nolu White to Shy Paco Lopez gibi iyi jockey ile benim banko olarak önerdiğim isim olacak arkadaşlar bu koşu için. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde dördüncü ayakta şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışına. Evet, burada da sekiz nolu safkan çıkmış. Demek burada da birkaç safkan daha çıkacak arkadaşlar. Bu belli. Çünkü e, burada on beş at koşmaz. Bunu da belirteyim. E, yani on altı at kayıtlı, sekiz çıkmış. Bakalım yurt dışında belki çıkanlar e, görebiliriz. İnşallah eğer oranlar çıkmışsa. Hemen yurt dışına bir bakalım oranlar ne alemde. Buradan belli olur yani. Çünkü on beş atı orada genelde on iki at falan koşuyor. Evet, bu atın e, numarasına bakacağız. She's My Sensitive. Bakalım She's My kaç numara var? She's yedi numaraymış arkadaşlar. Bu Factum tayı yedi numara. Bu favori olan yedi nolu safkanmış. yedi nolu safkan iki yetmiş beş orana sahip. on dört nolu safkan dört buçuk lira. iki nolu safkan dört buçuk lira. on nolu bu kaç numara? on altı olması lazım. Morgan Melody. Bakalım bir daha şuraya bakalım. Evet, on altıymış o. Ya kusura bakmayın, oranlar kendi kendine daha yeni açılıyor. on altı nolu safkan yedi lira, dört nolu safkan yedi buçuk lira. Yalnız burada birkaç tane bahis şirketi burayı vermemiş. Büyük ihtimalle herhalde yarıştan çıkacak bu on altıda. Siz yine bekleyin arkadaşlar, kesinleşsin, ondan sonra şey yapın. Çünkü birkaç tanesi vermemiş. Bakın şunlar vermemiş. Herhalde çıktı haberini aldılar. Belki ondan da olabilir. dört nolu safkan yedi buçuk lira, on bir nolu safkan on lira, bir nolu safkan on lira, on beş nolu safkan on bir lira, on iki nolu safkan on iki lira, dokuz nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on iki lira, on nolu safkan on dört lira. Evet, bu Sally Oprada bu on sekiz lira, bu I Am Unicorn bu yirmi iki lira, üç nolu safkan otuz beş lira gibi orana sahip. Evet, burada da çıkanları bekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü birkaç tane safkan çıkacak burada. Bunu da belirteyim. Benim sıralama şu şekilde. Bakalım şansımıza çıkarlarsa sileceğiz artık. Ben önce iki nolu Miss Star Low, bir First to the temsilcisi Luis Rivera ile start alan safkan. Benim ilk sırada şans verdiğim isim. Daha sonra on dört nolu Midnight Mirage'la bir Midnight Loot temsilcisi Courtney Gilardo'la start alan safkan. En azından son ikinciliği fena değil. yedi nolu She's My Sandstar, bir Factum temsilcisi, şu an yurt dışında favori, favorisi olan Frankie Pennington gibi oranın usta jokeri start alıyor ve bayağı da bir favori konumda olan bir isim. Bir de ben şu on üç nolu Seri Oprada'yı verdim. Bu P D Oprada temsilcisi Adam Bowman'la start alan safkanın en azından performansı iyi. iki yüz otuz gündür koşmayan bir safkan. Bayağı da bir sürpriz konumda olan bir isim ama ben de e, en azından bu safkanı e, vermek istedim arkadaşlar.
Yani iki, on dört, yedi, on üç benim bu, buradaki e, öncelik şans verdiğim isim. Eğer bir safkanda yeriniz varsa en azından şu on iki nolu Harbor Y bir Flat Out temsilcisi Michel Sanchez gibi yine iyi jockey ile bence kuponlara dahil edebiliriz. Çünkü burası bayağı bir sürpriz kokan bir yer. Ama dediğim gibi en az iki üç tane safkanın da yarıştan çıkacağını söyleyeyim. Yani büyük ihtimalle çıkacak yani. Çünkü bu kadar kalabalık maalesef koşmuyor. Amerika'da belli sınırlı sayıda koşanlar var. Evet, burada biraz daha fazla çıkanlar var. Bu altıncı koşu, altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışına. Burada dört ve on bir nolu safkanlar ikili bir, üç, altı, sekiz çıkmış. Bakalım bizde çıkanlar var mı? bir, üç, altı, sekiz yok. Hemen e, oranlara bakalım. Oranlar açılmış mı? Buranın da bir yoklayalım. Bu Philadelphia'da herkes vermiyor. Bir Oddschecker sitesi işte burası veriyor. Ama bu da verirken biraz eskiden çok iyiydi burası. Sonra biraz e, bozuldu gibi. Burada on nolu safkan bir kırk beş orana sahip. dört nolu safkan iki yirmi beş, yedi nolu safkan altı buçuk lira, iki nolu safkan on iki lira, dokuz nolu safkan yirmi lira ve aşağısı da yirmi lira, yirmi sekiz lira gibi oranlara sahip arkadaşlar. Hemen programımıza geçelim bu koşu için. Ben de bu ekürülerden dört nolu Not Prince, dörtten on bir ekürü, bir Into Mischief temsilcisi, bu pistte çok koşan Dexter Haddock da buranın etkili jokeyi. E, safkanın genel görüntüsü de oldukça iyi durumda. Bir de on nolu Uncle Ernie, bir Talent Search temsilcisi. Jorge Vargas Junior start Safkan da en azından dört yarış koşmuş, iki tane birincilik yapmış. Bayağı ön planda isim. Bir de John Servis gibi oranın çok etkili bir antrenörün elinde olan bir isim. Ben bunların yanında bir de yedi nolu safkanı aldım. Çünkü bir Point of Entry temsilcisi olan yedi nolu Toggle, Dylan Davis gibi yine çok etkili bir jockey ile bence hiç ihmal edilmemesi gerekir diye düşünüyorum. dört on yedi benim bu koşudaki sıralama olacak arkadaşlar. Günün son koşusuna geldik işte. Açık yarış dedikleri yarış burası. Balazi Appreciation Mile Stakes. üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışı. Bir açık yarış. Burada sekiz dokuz ekürüyken dokuz çıkmış yarıştan, aynı şekilde bir de on iki nolu safkan yarıştan çıkmış arkadaşlar. Hemen bir oranlara bakalım. Bu son koşu için oranları da alalım. İzmir'de de bir saat önce bayağı güzel bir yağmur yağdı. Şu an biraz durdu, durdu gibi ama e, yine gece büyük ihtimalle yağar diye devam eder diye düşünüyorum arkadaşlar. En azından yarın ne? Yarın İzmir yok ama iki gün sonra yağmur var. Şey, İzmir yarışları var. Ama bakalım tabii o zamana kadar daha çok vaktimiz var. Arkadaşlar burada on nolu safkan üç lira. Evet, buradaki oranlar açılmış ama ne açılış yapmışlar. Standart bir hepsi. on nolu safkan üç lira, dört nolu safkan dört lira, bir nolu safkan dört buçuk lira, altı nolu safkan beş lira. Hepsi aynı vermiş ya. iki nolu safkan altı buçuk lira, on üç nolu safkan sekiz lira, on bir nolu safkan on lira, on dört nolu safkan on iki lira, üç nolu safkan on altı lira, beş nolu safkan on altı lira ve gerisi de yedi ve sekiz yirmi iki lira ve yirmi beş lira gibi orana sahip. Burada on iki ve dokuzun çıkmış olduğunu yine tekrardan görüyoruz.
Evet, bu on iki safkan arasında koşacak bu yarışta baktığım zaman ben on nolu Fatman, bir Mönex temsilcisi Michel Sanchez'e start alan safkanın en azından performans olarak da rakiplerine oranla biraz daha bende ön plana çıktı. Benim bir alternatif bir banko adayım. Şu anda Türkiye'de üçüncü sırada olan bir isim ama ben bugün büyük ihtimalle bu safkanın kazanmasını bekliyorum. En azından güzel e, durumuyla. Eğer tek atamıyorsak rakip arayanlara da öncelik tabii ki dört nolu Galerio, bir Jump Start temsilcisi Ruben Silvera start alan safkan, gördüğünüz gibi Türkiye'de favori konumda olan bir isim. Bir nolu Senior Investments, bir Discreet Mind temsilcisi Kendrick Camacho gibi usta jockey'li start alıyor. Ve safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Bir de altı nolu I Am Redemet, bir Redemet temsilcisi Abner Adorno start alan safkanda beş yarış koşup üçünü kazanmış kabiliyetli bir safkan. Bence kuponlarda dahil edebiliriz. Ama on nolu safkanın kazanmasını bekliyorum. Benim küçük ve risk sevenler için banko adayım. Rakip arayanlara da dört bir altı olarak öneriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şablona gelince hemen şablonu da okuyalım. Birinci koşuda on beş nolu safkanın kazanmasını bekliyorum. Ama rakip arayanlar da on, dokuz, üç, on bir. Birinci ayak dokuz, üç, yedi, sekiz, daha sonra altı, beş. İkinci ayak üç, sekiz, yedi, beş. Üçüncü ayak bir tek. Dördüncü ayak iki, on dört, yedi, on üç, daha sonra on iki. Beşinci ayak dört, on, yedi. Son ayakta on, alternatif bankodayım. dört, bir, altı da rakip olarak önerdiğim isim olacak arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.